Merhaba, iyi günler. 9 Şubat 2026. Güzel bir kış günü. Hava kapatıyor, yine yağmur olacak. Bunlar da beni dinlerler. Bazı insanlar bazı insanları dinlese sorun diye gördüklerimizin çoğu hiç oluşmaz yani. Ah, ah canım. Ah, güzelim benim. Oh, ne kadar sever beni. Ne kadar sever beni. Ne kadar sever. Aferin. Bunlara otel alacağım işte ben. Aferin. Otel hak etti bu. Gideceğim şeye. Güney Kore'ye bir tane. Bir tane de nereden alacağım? Kuzey Kore'den. Oo, oh, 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 oh. Ah, şımara bak. Şımara bak ne kadar hemen, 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 hemen. Hemen, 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 hemen. Oo. Oh, akıllıdır, değerlidir bu. Oh, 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 öper beni. Ben de çok severim. Hadi bakalım. Hadi gönlünüz oldu mu? Oldu. Hileli gıdalar yaygınlaşıyor. Evet, bunlarla ilgili kim ne yapacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun çıkaracak. Çünkü meclisin yetkisinde kanun çıkarmak. Şu çamurları da toplayayım mı? Ziraat Dünyası. Ziraat Dünyası 600. sayıya ulaştı. Tebrik ederim, kutlarım. Aferin bana. Eylül-Ekim 2024. Türkiye Ziraatçılar Derneği yayın organıdır. Bakalım şöyle emeği geçenlere bir teşekkür ederim. Ziraat Dünyası. Sahibi Türkiye Ziraatçılar Derneği adına Genel Başkan Hüseyin Demirtaş. Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Veys Çalışkan, Yayın Koordinatörü Ertan Gün Çiner, Reklam Sorumlusu Zeki Yılmaz, Görsel Tasarım Sinan Gün Çiner. Yayın kurulu çok değerli akademisyenlerden oluşuyor. Bu kuruldaki değerli önderlerin, liderlerin, yazarların mutlaka diğer kitaplarına da ulaşmamızda sayısız fayda var. Profesör Doktor Nurettin Yıldırak, Profesör Doktor Hakkı İnan, Ziraat Fakültesi Başkanı Tekirdağ. Şeyler çok küçük yazılar. Profesör Doktor Mustafa Kaymakçı, Ege Üniversitesi, Zooloteknik Bölümü İzmir. Bunu 7-8 gün aradım, bulamadım. Bir röportaj yapacaktım kendisiyle. Profesör Doktor Ali İhsan Acar, Ankara. Profesör Doktor Sait Adak, Ankara. Profesör Doktor İbrahim Ortaş, Adana. Profesör Doktor Necat Ören, Adana. Profesör Doktor Haydar Şengül, Adana. Profesör Doktor Y. Sare Arnas, Adana. Profesör Doktor Bülent Gül Çubuk, Yardımcı Doçent Doktor İlhan Kızılgöz, Şanlıurfa. Doçent Doktor Ahmet Kubaş, Tekirdağ. Profesör Doktor Mehmet Mert, Hatay. Doçent Doktor Mehmet Orman, Ankara. Çok değerli bir dergi. Bu dergi böyle aslında bir akademisyenle yan yana takdim etsem çok zevk alırdım, keyif alırdım. Değerli profesörlerimizden, doçentlerimizden, doktorlarımızdan yararlanırdık yani. Ben soru sorardım, insanlar da dinlerdi. Mahkeme TÜİK'e 30 gün süre verdi. Ankara 6. İdare Mahkemesi TÜİK'ten enflasyon hesabı <coughs> özür dilerim, hesabında kullandığı tüm bilgi ve belgelerin mahkemeye sunulmasını istedi. TÜİK çalışanları süresi içinde yanıt vermezse ceza alabilir. İşte dergilerin faydası bu, gazetelerin faydası bu. Bizi bilgi sahibi yaparlar. Tarımsal girdi fiyat endeksi açıklandı. Evet, bunlar hep bilimsel çalışmalar, konuşmalar. Tarım desteklerinde yine yasaya uyulmadı. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, Ziraat Odası kanununun değiştirilmesini başından beri savunan yazarlardan, gazetecilerden, aydınlardan bir tanesi. Ha bir de 44 senedir kayıtlı olanlar. Yani böyle işkembeyi gübreden atmak yok. Evet. Ziraat Odası'na kaydımın 4, 4, 44 yıldır devam ediyor. Yani aktif öyle şey değil. Bakanlık tarım arazilerinin kiralanması için harekete geçti. Tarım ürünlerinde rekolte düşüyor. İnsan kalmıyor tarımda. En büyük sorun. Mazotu ayarlayabilirsin. Bugün mazot 60 bin lira, yarın 120 bin lira olabilir. Bir siyasi iktidar değişir, 30 lira yapar. Yaptın. İnsan yok.
Ne yapacaksın? Yaptı, indirim yaptı. Tarımcı yok. Tarım büyük bir kültür demektir. Tarım demek tecrübe demektir. İklimden anlayacaksın, topraktan anlayacaksın, nemden anlayacaksın. Bir defa bir buğday yapmıştım. Tarla yamyaş. Gir dedim, traktöre girdi. Bir tohum, bir gübre. Geldim burada Allah rahmet eylesin. Kıdemli bir çiftçi dedi ki Nedim tarlayı hasta yaptım dedi. Tarla nasıl hasta olur dedim. Belki de 40 sene önce. O dedi böyle pulluk bu tarafa attı. Aynı şey gibi dedi. Çimento gibi. Hiç dedi şey olmayacak. Donacak. Gerçekten dondu. O pulluğunu attı böyle toprak, buğdayın üstüne attı toprak. Ne yağmur açtı ne kırağı açtı. En sonunda ocağın, Şubat'ın soğuğu sıcağı derken buğday yükseldi ve evinsiz oldu kelle. Buğday beş para etmez bir buğday oldu. Hayvan yemi. Çiftçi sayısı arttı, tarım arazileri azaldı. Çiftçi sayısı niye arttı? Çiftçi sayısı çiftçilikten artmadı ki. Çiftçi anne babanın oğlu, kızı, damadı, gelini çiftçi olmadı. Göçten dolayı arttı. Göç terse döndü. Önce Anadolu 1950'lerle Demokrat Partisi'nin büyük yollarıyla, Marshall planlarıyla Anadolu aktı büyük şehirlere. İzmir'in nüfusu şu kadardır. Şu kadardı İzmir. Şurada şeyde bitiyordu İzmir. Üç yolda. Hatay'da bitiyordu. Yağhaneler adı üstünde bak. Yağhaneler. Yağhanelerde yağhane vardı. Ve üç yolla yağhanelerin arası bomboş. Vahşi bir boşluk. Yağhanelerle Karabağlar. Karabağlar diye bir yer yoktu. Karabağlar diye bir yer yoktu. Sadece bağlar vardı. Kabak çiçeği yapılırdı. Derenin kenarında ziraat yapılırdı. Karabağlar, Gaziemir arası bomboştu. Nerede Karabağlar? Kim biliyor? Ben kendim biliyorum. Oralarda üzümcülük, bağcılık yapıldı. Karabağlar. Göçü ala ala Yeşilyurt büyüdü bu tarafa doğru. Oradan Yağhaneler büyüdü. Oradan Çimentepe büyüdü. Ondan sonra Gaziemir bu taraftan. Yukarıdan yollar yapıldı. Derken Karabağlar'a bir şey geldi. Bir iki mahalle eklendi. Arap Deresi o taraftan taştı Limontepe'ye doğru. O eski İzmir'e doğru. Efemçukuru yoluna. Ne diyorlar onu? Trazlı yoluna doğru. Oradan işte bir iki muhtarlık derken bir iki okul, bir iki şey, Allah rahmet eylesin Asfalt Osman adı üstünde Asfalt Osman. Arkadan İhsan Yanak işte biliyorsunuz. Çiftçi sayısı arttı. Tarım arazisi. Ama bir okuyayım şunu ya. Artan nüfus, ortaya çıkan enflasyon, konut fiyatlarının artması, deprem riski, şehir hayatının yoğunluğu ve tarımda baş göstermeye başlayan kıtlık, bak kelimeye bak. Birçok vatandaşı ata toprağı olan köylere dönmeye sevk etti. Ben burayı hiç okumadım bak. Hiç okumadım, tecrübemle konuştum. Nasıl örtüştü?
Yazıyı okudum. Çiftçi sayısı arttı. Sanki çiftçilikten artmadı işte bak. Gidenlerin geri gelmesi 50 sene içerisinde, 60 sene içerisinde. Tabii yaşayanların, nesil, genç nesil de yani. Öte yandan gençler de kendi topraklarında hayat kurmak için çiftçiliğe yöneldi. 4 yıl ve üzeri yüksekokul veya fakülte, yüksek lisans veya doktora mezun olan çiftçi sayısı 2024'te 125.126 oldu. Her yıl artan çiftçi sayısının içindeki genç çiftçi oran böylelikle 2.322.211'e çıktı. Yaşayın gençler. Ben gençlerin yanındayım. Ben gençlerin yanındayım. Hiç. Bu tuğlalarla bu kadar. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan Gençlik Konseyi. Konseyi, evet. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından 2023 yılında Tarım Orman Gençlik Konseyi kuruldu. Genç çiftçileri bir araya getiren konsey, dinamik ve bilinçli üretimi hedefliyor. Öte yan, ben bu yani 23-25 bunlar şey değil. Zeytin ağacını biliyorsunuz. 15 senede randıman alınır. O mandalina yani 5. 6. 10. senesinde kendine gelir. Meşe palamudu 50. yılında mahsul vermeye başlar. Onun için yani bu derginin geçmişi diye, genci diye, eskisi diye bir şey olmaz. Tarımın geçmişi meşmiş. Tohum tohumdan ürüyor. Tohum, kabak kabaktan ürüyor. Salatalık salatalıktan ürüyor. Tohumdan ürüyor. Nenem ne yapardı? Patlıcan. Patlıcan. İlk patlıcan çıktığı zaman şöyle siyah, küçük. Hemen beline bir bez parçası düğümlerdi böyle. Bez. Sümerbank paspası. Tink tink tink. Bırakırdı. Ve coşup da onu böyle yemeklik toplamazdı. Onu tohumluk bırakırdı daha. Birinci patlıcan yerden yükseliyor. İlk birinci patlıcan hemen şeyle Sümerbank paspası. Tohumluk ayırırdı. Şimdi tabii o makaslarla kesiyorlar. Erkek organlarla dişi organları birleştiriyorlar. Dölüyorlar o çiçekleri, patlıcan çiçeklerini, şeyleri, domatesleri böyle, salatalıkları böyle, salatalıklar yukarı çıkıyor. 15-20 metre domates oluyor yukarıya doğru şimdi. Yeni şeylerde, dikey tarımda. Apartman tarımı, dikey tarım, topraksız tarım. Evet, neredeyiz? Öte yandan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kurduğu çiftçi kayıt sistemindeki 40 yaş ve altındaki kadın çiftçi sayısı 2015'te 9256 iken bu sayı 2024'te 41.370 oldu. Kadınları destekliyorum kooperatiflerine. Aferin, gurur duyuyorum. Bu kategorideki erkek çiftçi sayısı ise 304.019'a ulaştı. Toplam çiftçi sayısı 345.389'a yükseldi. Aferin.
Çiftçi sayısı yükseliyor, tarım arazisi azalıyor. Öte yandan 2002'de 26 milyon 579 bin hektar olan tarım arazisi 2019'da 23 milyon 94 bin hektara kadar düştü. Buna göre tarım alanında 18 senede %12,3 azaldı. 2002'de 930 bin hektar olan sebze bahçeleri 2017'de 798 bin hektara kadar düştü. TÜİK'in 2022 verilerine göre ise bu araziler 718 bin olarak belgelerde yer aldı. Yani bir hobi garden var. Hisseli tapular patır kütür mum denilen aletle konuyor. Evler, prefabrik evler, hobi garden, campfire deniyor. Ateş mateş kursları, internetten şunlar bunlar fantaziler. Tiny house deniyor. Ayrı bir ev sistemi geliyor. Yani ne oluyor bu defa tarım arazileri hem bu kötü bir miras dolayısıyla buna bir çözüm bulunması lazım. Bu miras hukuku ve bu tarımdaki tapu bu çok yeni bir uygulama gerektiriyor. Eski kanunlarla çözüm üretmek çok zor. Buna göre kuru fasulye, soğan, kırmızı turp, beyaz turp, patlıcan üretimleri de tarım arazilerinin azalmasıyla düştü. 2021 verilerine göre kuru fasulye 305 bin, 2022'de 270 bin ton olarak kayda geçti. Kuru soğan 2021'de 2 milyon 500 bin ton üretimde çıkış yaparken bu sayı 2022'de 2 milyon 350 bin ton olarak gerçekleşti. Pırasa 2021'de 213 bin tonken bu sayı 2022'de 168 bin ton oldu. Ata tohumları yasaklandı. Türkiye'de ata tohumları 2006 yılında 5555 sayılı Tohumculuk Kanunu ile standartizasyon sorunu yarattığı gerekçesiyle yasaklandı. Türkiye şu anda standart sertifikalı sebze tohumu kullanıyor. DNA'sı bakımında ata tohumlarını yıllarca kullanabiliyor ve çeşitli iklim değişikliklerine karşı güçlü bir direnç gösterebiliyor. Öte yandan 2022 verilerine göre zirai don nedeniyle %30 üretim kaybı yaşandı. Kaynak odatv.com. Evet. Türkiye Ziraatçılar Derneği Genel Başkanı Hüseyin Demirtaş. Tarım alanları daralma ve çiftçi sayısındaki azalmanın geri dönüşü yok. İşte bu göç anlamında.
Anadan babadan çiftçiyi demek istiyor. Onlar da azalıyor. Göç alınca çoğalıyor. Kişi başına düşen tarım alanı azalıyor. Mera ve yaylalarda tehdit altında. Kırsal nüfus hızla azalıyor. Bu olumsuzluklar nedeniyle ülkemizde kırsal nüfus da hızla azalmaktadır. Dünya Bankası'nın verilerine göre 2014'te Türkiye nüfusunun %27'si kırsalda yaşarken 2022'de bu oran %23'e gerilemiştir. Halen kır olarak sınıflandırılan ve Türkiye yüzölçümünün %93.5'ini oluşturan yerleşim yerlerinde toplam nüfusun ancak %17.3'ü ikamet etmektedir. Kırsal alanda yaşayan insanların yaş ortalaması da Türkiye geneline göre çok yüksektir. Ülkemiz toplam nüfusunun %9.9'unu oluşturan 65 yaş ve üzeri nüfusun %30'dan fazlası kır olarak sınıflandırılan yerleşim yerlerinde ikamet etmektedir. Bu da tarımsal nüfusun ağırlıklı kesiminin yaşlı olarak kabul edilen insanların oluşturduğunu göstermektedir. Sistemde kayıtlı çiftçilerin %34'lük kısmı 65 yaş ve üzeri, %34.6'lık kısmı 50-65 yaş arasında bulunmaktadır. Çiftçilerimizin %26.4'ü 33-49 yaş arası, %3.8'i 25-32 yaş arası ve %1'i 18-24 yaş arasındadır. Kırsal alandaki yaşlılık oranı ülkenin az gelişmiş bölgelerinde daha çok artmaktadır. Marmara bölgesindeki sanayi, ticaret, inşaat, emlak ve nüfus yoğunluğunun Türkiye Cumhuriyeti Devleti dengeli ve sakin bir şekilde diğer illere kaydırarak bir sistem oluşturmalıdır. Yeni bir sistem. Beklenen olacak veya olmayacak bir İstanbul depremi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını tehlikeye sokar. Binanın göçmesi ekonomik kayıp, yetişmiş insanların ölmesi tedavi, telafi edilemez büyük bir yara. Evet, bir insan kolay yetişmiyor. İşte çevremiz. Bütün köylüler kalem aşısı bilirdi, göz aşısı bilirdi. Herkes balta kullanmasını bilirdi. Herkes tara kullanmasını bilirdi. Herkes ele eye yapmasını bilirdi. Herkes kendi kurbanını namazdan gelip kendi keserdi, kendi kancasından kendi asardı, kendi soyardı, kendi yüzerdi, kendi parçalardı. Şimdi Kurban Bayramı'nda insanlar birinci gün, ikinci gün kurban kesilsin diye üçüncü gün neyse bekliyor. Böyle. Çünkü nesil aşağıdan kurban kesmeyi bilmiyor. Hayvanın soymayı bilmiyor. Üflemeyi bilmiyor.
Kalem ağacısı için bekliyorsun ustayı. Göz ağacısı için bekliyorsun ustayı. Alırsın testereyi, alırsın şipkesini, bir bıçağı, yaparsın bir tane, tutmaz bu sene. Kendi ağacın, delici veya çövür, armuda çevirecek. Bir daha yaparsın, bir daha yapa yapa sen usta olursun. Şimdi çocuğa dersen ki yapma ya da çocuk gelmiyor bahçeye, tarlaya. Yaş olmuş 30, 40, 25, 50. Yerler para etmeye başladı. Hobi garden. Bir karış yer bir servet. Evet. Kayıtlı nüfus sayısında da azalma var. Tarımsal desteklemenin yetersizliği nedeniyle çiftçi borç batağında. Çiftçi umudunu tarımsal gelirin artmasından çok toprak rantına bağlamış durumda. Ben bunları biliyorum. Zaten gazeteciyim, yazarım. Bunları yazıyorum. Evet. Bu tarafta reklam var. Onun için şöyle göstereyim. Evet. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, değerli takipçiler. Ziraat Dünyası değerli bir dergidir. Ben buldum, edindim. Siz de bulmaya, edinmeye gayret edin. Sakin sakin okuyun, not alın. Ziraat demek 24 saat demektir. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği. Gece kalktın, buzdolabına gittin. Ne yaparsın? Bir süt içersin. Karnın acıktı, bir ekmek çıkarırsın. Ziraat. Bir yağ çıkarırsın. Ziraat. Zeytin, tereyağı, süt, ayran, her şey, bal, reçel. Aklına gelen bütün kavramlar 7 gün 24 saat ziraatın ürünüyüz. Bu beden yemese kötü. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.